Psikoloji sosyal bilimdir.
Psikoloji karşılıklı iletişimdir.
Psikoloji etkileşimdir.
Psikoloji etiktir.
Psikoloji eleştirel düşünmedir.
Psikoloji temel bilimdir.
Psikoloji, matematik, fizyoloji, biyoloji, mantık ve felsefe içerir.
Psikoloji araştırma yapmaktır.
Psikoloji veri analizi yapmaktır.
Psikoloji istatistik gerektirir.
Psikoloji sentez ve analizdir.
Araştırmadır.
Yöntemdir.
Bulgudur.
Uygulamalı bilimdir.
Gözlem ve görüşmedir.
Deneydir. Psikoloji laboratuvar gerektirir.
Psikoloji deneyici, gözlemci ve katılımcı olmaktır.
Psikoloji denek olmaktır.
Psikoloji araç ve gereç gerektirir.
Psikoloji test ve ölçek uygulamaktır.
Psikoloji kürsüde olmaktır.
Kongrede ve sempozyumda olmaktır.
Psikoloji, okulda, amfide, hocalarımızın odasında olmaktır.
Psikoloji lisans eğitiminin temel amacı, geleceğin potansiyel bilim insanlarını ve alanda çalışacak psikologları etik ilkelere duyarlı, yetkin ve donanımlı bir şekilde yetiştirmektir.
Psikoloji etkileşimdir.